Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şapkalı Oyuncu Yusuf. Bugün sizlerle beraber çok güzel şeyler yapacağız. Ama ondan önce görüyorsunuz kanalım burada böyle, yani görüyorsunuz altmış abone olmuşuz. Adamsınız ve sadece on dokuz videom var. on dokuzdu herhalde, belki de yirmidir. Burada bazen yanlış gözüküyor. Evet arkadaşlar, ayrıca e, Furkan Muhafız kanalına, yani bu kanala da gidip abone olabilirsiniz. O da altmış abone, yirmi beş videosu var. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Şimdi e, gidelim, videoyu çekelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Şu Creator Challenge. Şöyle, ama aslında ismi Creator Challenge e, Quiz. Onu da bulabilirsiniz. Böyle yazılıyor. Ya da yazmayayım, direkt gireyim, yani şu. Girebilirsiniz. Zaten buradaki gibi Creator Challenge yazsanız çıkar. Girelim şimdi. Giriyor. Girdi. Evet arkadaşlar, böyle bir oyuna gireceğiz. Ee, şimdi bu oyunun özelliklerine şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ilke giriyorsun. Bir tanesini kafadan sallıyorsun. Böyle bir yazı çıkıyorsa, yani sonunda question, another question diyorsa yanlıştır. Şöyle işaretliyorsun. Gene yanlış yapmışız. Gene yanlış. üç tane yanlış, üç tane doğru arkadaşlar. Ee, size bir bedavaya çok güzel şeyler veriyor, göstereceğim şimdi. Good job dediğinde de doğru yapmış oluyorsunuz. üç tane doğru yapın ve ne olacağını görün. Ben hızlı hızlı yapıyorum. Good job. Bu da good job. Evet arkadaşlar, yapıyoruz ve ejderha kafası kazandık. Gördüğünüz gibi. Yani üç e, doğru da böyle bedavaya böyle şeyler falan geliyor. İkinciyi yapıyoruz. Good job doğru. Bu da good job, bu da doğru. Bu da good job. Direkt üç attım. Bunda da böyle bir şey veriyor. Ve sonuncusuna geliyoruz. Yanlış. Yanlış. İkincisi çok kolay arkadaşlar. Sallıyorsunuz, tutuyor vallahi. Doğru. Bir tane doğru var şu an üçüncü challenge'da. Bu yanlış. Bu da yanlış. Bu true. Bu doğru.
Şu ah. Hadi bu doğru. Bir türlü doğruyu bulamıyoruz. Bu mu? Yes. Bunda da kanat kazanıyorsunuz. Bunu da tamamladık. Bunun daha şeyi yok. Ben göremiyorum yani. Daha üçüncüsü falan yok. Ee, ama şey Furkan Muhafız kanalına, dediğim kanala gidip bakarsanız o daha ayrıntılı anlatacaktır. O gözlük, e, o başka bir gözlüğü falan da kazandırıyor arkadaşlar. Leif. Evet arkadaşlar, ben onları yaptığım için bende vardı. Görüyorsunuz ben böyle yaptım. Şunlar veriliyor arkadaşlar. Body'de bir şey var mı? Saç. Tamam. Kafada bir şey yok. Şey kız. Bende bayağı bir yüz var arkadaşlar. Şu nasıl? Çok kötü. Böyle kalsın. Tamam işte arkadaşlar böyle. Görüyorsunuz. Şunlara da bir bakalım, belki vardır bir şeyler. İngilizcem e, dördüncü sınıfa gittiğim için İngilizcem yani tam bilmiyorum. Clothing de veriyor o zaman her şey. Bunu veriyor. Tabi takmak isterseniz, ben takmayacağım. Çok kötü çünkü. Sonra şortta bir şey veriyor muydu? Yok, vermiyordu herhalde. Aynen, bayağı bir varmış. Tişört de vermiş miydi? Yok. Pantolon yine vermemiş. Bu arada video bayağı bir uzadı. Face aksesuarda veriyordu herhalde. Yok, vermiyor. Tamam. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar internet çok iyi değil. Yani burada kanat herhalde yok. Bu kanat o zaman. Tamam bu. Yes. Aynen. Arkadaşlar bir göstereyim şöyle. Bir bu var.
Bir de bu var. Ben bunu takıyorum. Bir de şey var işte. Ama ben onları da kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu e, beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve abone ol tuşuna da basarsanız çok mutlu edersiniz. Yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Bir dakika. Evet, bunlar arkadaşım tabii, like atalım. Yorumlarda da beğendiğiniz yorum varsa like atabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.